Gitmeyin be. En emin olduğunuz uzaklara bile gitmeyin. Bir gün döneceğinizden emin olsanız bile. Ne kadar saçmadır size alışan insanları bırakıp gitmek. Yoksa başkasına ahmakça alışmak, gitmeyecekmiş gibi sarılmak, bitmeyecekmiş gibi başlamak. Gideceğim diyorsanız bile çok geçmeden yapın bunu. Alışmadan, güvenmeden, incitilmeden, yolun başındayken vedalaşın. Aşkın tadına varmadan, ayrılığı koklamadan, bağları koparmadan gidin. Yüreğe hüzün inmeden, yastığa gözyaşı düşmeden, sabır taşını çürütmeden vazgeçin sevdiğinizden. Yoksa ağır gelir vedalar. Ne kadar güçlü olsanız da o, en doğrusunu bilseniz de yanlıştır yokluğa dair tüm bildikleriniz. Unutmayın, kokusuna alıştıklarınızı hatırlatır rüzgar. Unutmaya her çalıştığınızda. Bir tek size eser ve unutamazsınız, vazgeçemezsiniz, yolu tamamlayamazsınız. Eğer veda edecekseniz tek vedanız bırakın ölümle olsun. Çünkü ancak ölümdür engellenemeyen, bahanesi olmayan. Sevgiden, aşktan, huzurdan daha da gerçek olan tek şeydir adına ölüm denilen o sonsuza başlangıç.